Evet arkadaşlar, bugün de kamyona yükleme yapacağız. Buradaki bidonları falan komple yükleme yapacağız. İlk önce portifi yanaştırıyoruz. Güzelce ayarlıyoruz. Evet. Biraz daha yukarı. Evet. Evet. Şimdi yukarı kaldıralım. Kamyona yüklemeyi yapalım. Evet. Şimdi olay şu. Kamyona yüklemeyi yaptıktan sonra kapağı kapatmak lazım. Evet. Ah, kaçırdık. Bunu bir türlü ayarlayamıyoruz. Evet, tekrardan yanaşıyoruz. Kapağı kapatmazsak evet, kapağı kapattık. Kapağı kapatmazsak ilerideki yokuşlarda bidonlar aşağı kayabilir. Kaydığı zaman oyunu kaybederiz. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Evet, ok işaretine geldikten sonra işimiz bitiyor. Evet. Şimdi çift yük alacağız büyük bir ihtimalle. Evet. Onun üstüne bırakıp kamyona yükleme yapacağız. Biraz daha geriye çekelim. Evet. Çok iyi. Evet, hızlanıyoruz.
Çok da yukarı kaldırdığımız zaman portifi devirebiliriz. O yüzden yavaş yavaş hareket ediyoruz. Evet. Yükümüzü yükledik. Şimdi tekrardan yine kapağı kapatacağız. Kapağı kapatmak biraz zor oluyor. Yukarıda gördüğünüz gibi yazı geldi. Kapağı kapat diyor. Bunu ayarlayamıyoruz. Kamyonda portif kayıyor yavaş yavaş geriye doğru. Evet. Çok güzel. Şimdi kamyona tıklıyoruz ve kamyonu hareket ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi bakın yokuş aşağı yokuş yukarı. Evet, burada çok yavaş hareket etmemiz lazım. Evet, düşürmeden. Oo, gördüğünüz gibi bakın nasıl sallanıyor. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Evet. Evet, şimdi bu taşları buradan alıp damperliğe yükleyeceğiz. Kepçeyle. Hadi bakalım. Evet, ilk taşımızı aldık. Evet, çok güzel. Hey, oo, kaydı aşağıya doğru. Gördünüz mü çocuklar? Çok dikkatli oynamamız lazım. Tekrardan deneyeceğiz. Evet. Oo. Biraz geriye çekmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi aldık içeri. Evet. Evet, çok güzel.
O ikisini birden aldık. Çok güzel. Vallahi tekini almaya çalışırken ikisini birden aldık. Onu tutabilecek miyiz peki? Evet. Evet, çok güzel. Şimdi damperliğe tıklıyoruz. Ve damperliği yavaşça yanaştırıyoruz. Çukura düşürmeden. Çok dikkatli olmamız lazım. Çukura düşerse sakat. Evet, şimdi tekrardan kepçeye tıklıyoruz. Kepçeyi biraz öne alalım. Biraz daha kaldıralım ucunu. Evet, biraz daha öne, biraz daha kaldıralım. Bu kadar öne gelmemiz iyi değil. Oh! Öndeki düşebilir. Düşebilir öndeki. Çok yavaş hareket ediyoruz. Düştü, evet. Olması gereken de oydu zaten. Yani düşmesi gerekiyordu onun. Mecbur. Bırakalım artık bunu. Evet, bunu ön tarafa aldık. Kaldıralım tekrardan. Evet, kepçeyi geriye alalım. Kamyonu biraz öne almamız lazım, damperliği. Daha rahat hareket etmemiz gerekiyor. Tekrardan başlayacağız sıfırdan. Evet. Evet. Damperliği yanaştıralım biraz. Çok yanaştırmayalım.